Arkadaşlar merhabalar hepinize. beşinci sınıf Türkçe dersi konu anlatımı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmamızda neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerini öğrenirken bunları birbirinden ayırma yöntemlerini de özellikle belirtmeye çalışacağız bu çalışmamızda hep birlikte. İlk çalışmamızda neden sonucun ne olduğunu öğrenerek başlayalım isterseniz. Neden sonuç bir diğer ismiyle sebep sonuç cümleleri. Bir eylemin hangi nedenle yapıldığını bildiren cümlelerdir diyebiliriz. Hangi nedenle yapıldığı. Bu cümleleri bulabilmek için sonuç bölümüne hangi nedenle sorusunu sorduğumuzda sebep sonuç cümlesini yakalayabiliriz arkadaşlar. Filmi çok beğendiğimiz için bir kere daha izledik. Bir kere daha izledik kısmı nedir? Sonuçtur. Neden bir kere daha izledik? Filmi çok beğendiğimiz için. Bu şekilde cevabımız da ne olmuş oluyor? Neden olmuş oluyor. Amaç sonuç cümlelerine geçtiğimizde ise bir eylemin hangi amaçla yapıldığını belirten cümlelerdir. Amaç sonuç cümlelerini bulabilmek için eyleme hangi amaçla sorusunu sorabiliriz. Örneğe bakıyoruz hemen. Tahlil sonuçlarımı almak için hastaneye gittim. Hangi amaçla hastaneye gittim? Ne için hastaneye gittim? Tahlil sonuçlarımı almak için. Yani hastaneye gitme amacım neydi dediğimizde tahlil sonuçlarımı almak diyebiliriz. Bu nedenle bu ifademiz ne olmuş oluyor? Bir amaç sonuç cümlesi olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bir uyarıya dikkat ettikten sonra koşul sonuç cümlelerine geçeceğiz. Neden sonuç cümleleriyle amaç sonuç cümlelerini birbirine karıştırmamalıyız. Neden sonuç cümlelerinde neden de sonuç da gerçekleşmiştir. Yani bu olay artık bitmiştir. Fakat amaç sonuç cümlelerinde ise amacın gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Bu ikisini bu şekilde birbirinden ayırt edebiliriz. Örneğe bakıyoruz. Keki fırında unuttuğu için yakmış. Bakın arkadaşlar artık yakma işi gerçekleşmiş. Neden yakmış? Fırında unuttuğu için. Bakın fırında unutma olayı da gerçekleşmiş artık. İkisi de gerçekleştiği için biz buna ne diyoruz? Neden sonuç cümlesi diyoruz. Fakat iyi bir okula yerleşebileyim diye çok çalıştı. Bakın arkadaşlar acaba okula yerleşti mi yerleşmedi mi bilmiyoruz. Sadece çok çalıştığını biliyoruz ama yerleşip yerleşemediğini bilemiyoruz. Bu nedenle bu ifademiz bir amaç sonuç cümlesi olmuş oluyor. Yine eski yöntemle baktığımızda niçin çok çalıştı, neden çok çalıştı, amacı neydi dediğimizde iyi bir okula yerleşebilmek için dediğimiz kısım ne olmuş oluyor? Amacımız olmuş oluyor. Ve şimdi de koşul sonuç cümlelerine geçiyoruz.
Koşul sonucun diğer adı da şart sonuç cümleleridir arkadaşlar. Bir eylemin gerçekleşmesinin koşula yani bir şarta bağlı olduğu cümlelerdir. Koşul sonuç cümlelerini bulabilmek için sonuç bölümüne hangi koşulla, hangi şartla sorusunu sorabiliriz. Dişlerini düzenli fırçalarsan dişlerin çürümez. Dişlerinin çürümemesi neye bağlı? Hangi şarta bağlı? Hangi koşula bağlı? Dişlerini düzenli fırçalamana bağlı. Bu nedenle bu ifademiz nedir? Koşul şart cümlesidir. Koşul şart cümlelerinde genellikle S S A eki kullanılır arkadaşlar. Yaparsan, edersen, gidersen, fırçalarsan gibi ifadeler koşul şart cümlelerini, cümlelerini bulmamızda bize kolaylık sağlayacaktır. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirme zamanı arkadaşlar. Bize verilen cümlelerin ilişkilerini burada bulup yazmaya çalışacağız. Eğer neden sonuçsa N S yazarız arkadaşlar. Amaç sonuçsa A S yazarız. Koşul sonuçsa K S yazarak sonuca ulaşabiliriz ya da kısaca yazabiliriz diyebiliriz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, çok kahve içtiğinden sabaha kadar uyuyamadı. Sonucumuz ne arkadaşlar? Sabaha kadar uyuyamadı. Neden sabaha kadar uyuyamadı? Uyuyamamasının sebebi neydi? Çok kahve içmesi. O nedenle, bu nedenle bu ifademiz nedir? Neden sonuç cümlesidir arkadaşlar. N S şeklinde yazıyorum. Kişi hedefini iyi seçerse başarı onun ayağına gelir. Başarının ayağına gelme şartı ne? Hedefini iyi seçmesi. Şart koşul olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bu nedenle bu ifademiz koşul sonuç yani şart sonuç cümlesidir diyebiliriz. Tarihi yerleri gezmek için tur düzenlemişler. Tur düzenlemelerindeki amaç ne? Amaçları ne? Tarihi yerleri gezmek. Burada da gördüğünüz gibi amaç sonuç ifadesini rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Mustafa Kemal ileri görüşlü olmasaydı vatan kurtulamazdı diyor. Vatan kurtulaması, kurtulamazdı. Vatanın kurtulması hangi şarta bağlanmış? Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olmasına. Bu nedenle burada şart sonuç ya da koşul sonuç cümlesi vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Düşman gemilerini karaya yaklaştırmamak için savaştılar. Savaşmalarındaki amaç neydi? Düşman gemilerini karaya yaklaştırmamak. Gördüğünüz gibi amaç sonuç olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu müzeyi gezdi mi, gezdin mi o yerlerde yaşamış gibi olursun. O yerlerde yaşamış gibi olmanın şartı ne? Bu müzeyi gezmek. Bu müzeyi gezersen yaşamış gibi olursun ama gezmezsen olamazsın gibi bir anlam çıktığından dolayı bu cümlemiz nedir? Koşul sonuç cümlesidir diyebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer etkinliğimizle devam ediyoruz. Yine neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerini bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar ne var burada? Yağmurda ıslandığı için hasta olmuş. Hasta olmasının sebebi yağmurda ıslanması. Bu nedenle bu ifademiz neden sonuç cümlesidir diyebiliriz. Müzik dinleyebilirsin ama lütfen sesini fazla açma.
Müzik dinleyebilirsin. Hangi şartla dinleyebilirsin? Sesini fazla açmama şartıyla. Bu nedenle bu ifademiz koşul sonuç cümlesidir diyebiliyoruz. Konservatuvar sınavına girmek için kayıt yaptırdım. Kayıt yaptırdım sonuçtur. Amacımız neydi? Konservatuvar sınavına girmekti. Bu nedenle bu ifademiz nedir? Amaç sonuç cümlesidir diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, amaç sonuç koşul sonucu ayırt etmek için şuraya dikkat edelim. Yağmurda ıslandığı için hasta olmuş. Sonuç ne? Hasta olmuş. Amacı ne? İnsanın amacı yağmurda ıslanmak olabilir mi? Veya hasta olmak olabilir mi? Hayır tabii ki de. Bu nedenle bu ifadeyi amaç sonuçtan ayırmak gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. İstersen kütüphanede biraz çalışabiliriz. İstersen ama istemezsen çalışmayız. Bu nedenle burada ne var? Bir şart var. Bu nedenle bu ifademiz koşul sonuç cümlesidir diyebiliyoruz. Kitap spor hakkında verdiği bilgilerden dolayı çok beğenildi. Kitabın beğenilme sebebi ne? Spor hakkında bilgiler vermesiydi. Bu nedenle bu ifademiz de bir neden sonuç cümlesidir diyebiliyoruz. Şimdi de örnek çoktan seçmeli sorularla konuyu pekiştirmeye çalışalım. Aşağıdakilerden hangisinde, hangisinde yargılar arasında neden sonuç ilişkisi yoktur? Yüce milletimiz ülke işgal içinde olduğundan bir ulusal savaş yapma ihtiyacı hissetti. Bu ihtiyacı hissetmelerinin sebebi ne? Ülkenin işgal altında olması. Bu nedenle burada neden sonuç vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal daha okuldayken zekası ve yaratıcılığı nedeniyle öğretmenlerinin dikkatini çekti. Öğretmenlerinin dikkatini çekmesinin sebebi ne? Zekası ve yaratıcılığı. Bu nedenle bu da sebep sonuçtur. Arap harfleri yazılması, okunması ve öğrenilmesi zor işaretlerdir. Bu nedenle dilimizin ses yapısına uygun Latin harfleri tercih edilmiştir. Buradaki ifade de nedir arkadaşlar? Sebep sonuç cümlesidir. Eğer azmedersek ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırabiliriz ifadesi eğer azmedersek olabilecek olan bir şeydir. Yani bir koşula bağlanmıştır. Bu nedenle bu ifade bir koşul sonuç cümlesidir ve burada neden sonuç olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Diğer sorumuzda numaralanmış cümlelerin hangisi anlam ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Hafta sonu geldiği için çok mutluyum. Neden çok mutluyum? Hafta sonu geldiği için. Bu nedenle bu ifademiz bir neden sonuç cümlesidir diyebiliyoruz. Buluşmayı yarından sonra yaparsanız ben de size katılırım. Yaparsanız, bu nedenle ne var burada? Koşul sonuç. Yani yarın yarından sonra yapmazsa katılamayacak. Yaparsa katılabilecek. Bu da koşul sonuç olduğunu zaten belli ediyor. Sana araba kullanmayı öğretirim. Yalnız dediklerimi harfiyen yapacaksın. Yani araba kullanmayı öğretmesini şu şarta bağlamış. Dediklerimi harfiyle yaparsan demiş. Bu nedenle burada da bir koşul sonuç söz konusu diyebiliyoruz. Bugün erken çıkabilirsin ancak yarın mesaiye kalacaksın. Bugün erken çıkabilmesinin şartı ne? Yarın mesaiye kalması. Bu nedenle bu ifadede koşul sonuç olduğu için farklı olan ifademiz bir numaralı ifade olmuş oluyor arkadaşlar. Ve son soruyla devam ediyoruz.
Bu cümledeki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Önce bunu bulmaya çalışacağız. O dönemi anlamak için dönemin öne çıkan yapıtlarını okuyordu. Anlamak için amacı ne? Neden okuyordu? O dönemi anlamak için. Bu nedenle bu ifademiz bir amaç sonuç cümlesidir diyebiliriz. Şimdi şıklarda hepsi amaç sonuç olacak fakat bir tanesi farklı olacak. Bunu bulmaya çalışacağız. İşlerin yoğunluğundan dolayı ne yazabiliyor ne okuyabiliyordu. Neden yapamıyordu? İşleri yoğun olduğu için. Burada ne var arkadaşlar? Bir neden sonuç cümlesi vardır diyebiliyoruz. Yurt dışına gitmek üzere pasaport başvurularını başlattı. Amacı ne? Yurt dışına gitmek. Bu nedenle bu ifademiz bir amaç sonuç cümlesidir. İyi bir geleceği olsun diye çok çalıştı. Amacı ne? İyi bir geleceğinin olması. Bu nedenle çok çalışıyor. Bu ifadede amaç sonuçtur. Projesini tamamlamak için günlerdir durmadan çalışıyor. Bu ifadede nedir? Projeyi tamamlamak için olduğu için amaç sonuç cümlesidir. Tek farklı olan seçeneğimiz A seçeneği olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde amaç sonuç, neden sonuç ve koşul sonuç cümlelerini tamamlamış olduk. Umarız sizler için faydalı olmuştur. Örnekleri tekrar izleyerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.